Kanalıma videoya hoş geldiniz. Sizleri çok seviyorum. Şu an başlıyorum. Şimdi arkadaşlar size iki tane uygulama göstereceğim. Bu uygulamalardan biri not için, diğeri ise oyun. Bildiğimiz oyun. Şimdi neyse göstermeye geçelim. Arkadaşlar öncelikle size göstermek istiyorum bunu. Ben bunu YouTube videosu yapacağım için çok sıkıntılı olmayacağını düşünüyorum. Ee, ne işe? Ne işe ne ya? Ee, burada e-mail adresiniz falan gidiyorsunuz. Hmm, ben de öyle bir şey gösteremedi. Peki. Hayır, girmiyorsunuz arkadaşlar. Ona şöyle bir not alıyorsunuz, tamam mı? Öğretmenlerinize çok işine yarayacağı bir şey olabilir. Zaten burada da örnekler var. Şöyle kağıtlar falan oyun oynamak için de kullanabilirsiniz tabii ki. Orada ben karışamam tabii ki hiçbir zaman. Neyse arkadaşlar, oyun böyle. Zaten siz bakın ilk girdiğinizde, oyuna başladığınızda sana ipucuları veriyorlar. İşte bunu böyle bunu böyle yapacağın için. Neyse. Bu kalem, bildiğiniz kalem. Bunun üstüne bir kere tıkladığımızda böyle şeyler çıkıyor. Siz de zaten bunu kullanırsınız. Neyse, bu da silgi. Silginin üstüne bir kere tıkladığımızda yine aynı. Bakın şunu ben hiç denemedim. Ha arkadaşlar bakın bu. Bakın şu sondaki var. Bir dakika göstereyim. Bu. Buna tıkladığınızda altta yes işareti geliyor ilk başladığınızda tabii. Onu basınca yani her şey siliniyor komple. Tamam mı? Anlamışsınızdır. Bunu birlikte test edelim. He arkadaşlar bakın. Bu da hani hmm, pin Ips Paint'te var ya o. Bu da yazı yazmak için. Bu pek şey anlamadım ben bunu. Neyse. Bir dakika bekleyin. Tamam. Ee, arkadaşlar şöyle bir ki. Bakın bunu ben de bilmiyorum ama bakın buna bakın basınca bu herhangi bir yere tıkladığınızda böyle bir şey açılıyor size, yazıyorsunuz istediğiniz falan. Öğretmenlerin çok işine yarayacağını düşünüyorum. Ve ben böyle işte keşfetmedim. Daha hiçbir şey keşfetmedim. Bakın ben buna bakmak istiyorum bakın. Şuna. Ee, neyse boşverin. Sıradaki uygulamamız bu. Çok şeker görünüyor. Japonca. Uygulama ismini gerçekten bilmiyorum. Bakın gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Yoksa ben size söylemez miyim şapşiklerim? İşte böyle bir uygulama. Oradan bir şey yazıyorsunuz. Mesela yazalım.
<laughs> Boş verin. Bir şey yaz. Bir şey. Neyse. Boş verin. Yaptığınız bir şey. Ee, ben bir şu var ya, şuna bakıp geleceğim. Belki fotolar yapmak için ya fotolarımı göstermek istemiyorum. Yes, düşündüğüm gibi. Şimdi bas, basın. Zaten ben burayı gizleyeceğim. Sıkıntı yok. Bunu yazıyorum. Hmm, çok güzel bu. Pinterest'te bulabilirsiniz. Ama ben bunu sevmiyorum. Sevdim. Neyse, sevdim. Sevdim gibi. İşte bastınız falan. Buna bastığınızda böyle açılıyor. Üf, çok güzel şeyler var. Öyle bir şey. Aa, bakın arkadaşlar. Bakın. Burada stickerlar var galiba. Sanıyorum ki var. Evet varmış. Uf, çok güzel. Bu arada arkadaşlar ben bir şey fark ettim, tamam mı? Ben her bir şey söyledi. Bir şey diyeceğim, bu çok güzel bir uygulama kesinlikle. Bunları görene kadar çok kötüydü ama bunları gördükten sonra çok iyi bir uygulama oldu. Neyse işte böyle. <laughs> Bir ben size şey yaptım. Ben girmedim buraya daha ama gireyim sizin için, ne olacak? Ben Google'dan gireceğim. Ha, buna basmam lazım. İşte çözdüm. Bakın. Şimdi ben sizin için girdim değil mi? Girdim, kaydoldum falan. İyi ki de varsınız. Sizin yüzünüzden kaydoldum. Neyse daha iyi. Şimdi kaydolmak için arkadaşlar bakın şu giflere geliyorsunuz. Bir dakika göstereyim. Böyle geliyorsunuz. Allah Allah. <laughs> Şaka yapıyorum. Ya. Burada da pozitifler var. Evet. T P yazıyorsunuz. Çok güzel. Cidden çok güzel. Resim yapabiliyorsunuz. Ben bunu ilk başta silmiştim. Nedenini sormayın. Nedenini söylüyorum, tamam. Meraktan çatlatacak değilim size. Şimdi anlamıyordum. Anlaması bir şey değildi çünkü. Ben foto seçip geleyim. Bu arada ben bunu şey yaptım. Duvar kağıdı siz de yapın. Ay benim çok güzel ayım geldi. Ayım gelmiş. Çocuk sesleri çıkardım, hiç bakmayın. Genellikle yetişkin olmak isterim. Hemen bakın. Ne? Kalpli olmasın. Kalpli olmasın. Lütfen. Kalpsiz bir şey. Bak bu çok güzel. Ya yerim. Şunun tipi. Neyse arkadaşlar işte bu da böyle bir uygulama. Ee, uygulamaya katılmak için katılıyorsunuz. Orada Google var, TikTok var falan. Sonuncusunu hatırlamıyorum. TikTok'um olmadığı için ben Google'dan girdim. Gmail, Gmail adresinizi giriyorsunuz. Orada basıyorsunuz. Sadece Gmail adresinize bastınız mı? Bitti. Direkt hesap açılıyor. O yüzden işte reklam izleyeceğiz. İzlemeyeceğim. Yok, izleyeceğiz. Ben onu kıramam. Kırıyorum ama.
Öf, ben onlardan seçmiyorum. İşte anlamlı çok güzel. Ayı. Bir şey diyeceğim. Hani o bana bir şey ver, şey yapacağım diyenler var ya. İşte siz. Neyse. Kalp yapalım. Yerim. Kesin.